Amnesia serisi 2010 yılında piyasaya sürülerek korku türünü yeniden tanımlayan, oyuncuların savunmasızlığını merkeze koyan bir hayatta kalma korku klasiğidir. Frictional Games'in imzasını taşıyan bu seri sadece canavarlardan kaçmayı değil, aynı zamanda insan zihninin çöküşünü, unutuşun dehşetini ve ahlaki ikilemleri de derinlemesine işler. Peki bu ikonik seri en başından bugüne kadar nasıl bir yolculuk izledi ve bize hangi karanlık hikayeleri anlattı? Gelin serinin geneline hızlıca bir bakış atalım. Amnesia'nın kökleri geliştirici Frictional Games'in 2007 yılında ilk oyununu yayınladığı Penumbra'ya dayanır. Penumbra, fizik tabanlı bulmacaları ve dövüş mekaniği yerine gizlenme ile kaçınmayı öne çıkaran yaklaşımıyla Amnesia'nın temellerini atmıştı. Frictional bu tecrübeyi alarak oyuncuyu tamamen çaresiz bırakmayı amaçlayan yeni bir projeye girişti. Projenin adı Amnesia: The Dark Descent'ti. Bu oyun H.P. Lovecraft'tan ilhamla oyuncunun üzerindeki baskıyı sürekli kılan bir sistem geliştirdi. Akıl sağlığı, yani Sanity sistemi. Karanlıkta kalmak, ürkütücü olaylara tanık olmak, hatta canavarları görmek bile karakterin kontrolünü kaybetmeye başlamasına neden oluyordu. Artık sadece ortam değil, karakterin kendi zihni de bir düşmandı. Hikaye 1839 yılında Prusya'daki Bannenberg Kalesi'nde uyanan ve geçmişe dair hiçbir şey hatırlamayan Daniel'la başlar. Daniel geride bıraktığı bir notta kendisini öldürmesi gerektiğini ve peşinde bir gölge olduğunu belirtir. Kalenin derinliklerine indikçe Daniel'ın asıl kimliği ve kalede yaptığı dehşet verici eylemler yavaş yavaş ortaya çıkar. Daniel Cezayir'deki bir kazıda bulduğu gizemli bir küre yüzünden diğer boyutlardan gelen ve kendisi gibi başkalarının da peşinde olan zalim Alexander von Bannenberg'un kontrolündeki kaleye gelmiştir. Oyun Daniel'ın küreyi birleştirme ve imkansızlığını işler. Temel mesajı şudur: Unutmak bir kaçış yolu değildir. Acımasız bir yüzleşmenin başlangıcıdır. TDD gizli odaklı saklan ve kaç mekaniklerini benimseyen birinci şahıs korku türünde bir devrim yarattı ve döneminde YouTube'da Let's Play videolarının patlamasına neden oldu. TDD'nin başarısının ardından Frictional Games bir sonraki oyunu The Chinese Room stüdyosuna devretti ve kendisi başka projelere odaklandı. The Chinese Room oynanıştan çok hikaye anlatımına odaklanarak seriye farklı bir soluk getirdi. A Machine for Pigs adını taşıyan oyun 1899'da büyük bir domuz kesimhane imparatorluğunun sahibi olan zengin sanayici Oswald Mendes'in hikayesini anlatır. Mendes, Meksika'da geçirdiği bir krizden sonra uyanır ve ne olduğunu hatırlamaz. Ancak rüyalarındaki devasa makineyi takip ederek malikanesinde ve kesimhanesinde ilerler. Hikaye Mendes'in sanayi devriminin karanlık yönlerini, insan ırkının kurban edilmesini ve ilerleme uğruna yapılan ahlaki yozlaşmayı içeren dehşet verici planını ortaya çıkarır. Mendes insanlığı arınmış bir geleceğe taşımak için feda etmeyi amaçlar. Bu oyun serinin ana temalarına teknolojik dehşet ve sosyal yozlaşma katmanlarını ekledi ve bir nevi çekim alanını arttırdı.
Frictional Games bu oyundan sonra duraklama ve arayış dönemine girdi. A Mansion for Pigs'in yayınlandığı 2013 yılından 2015 yılına kadar Soma'yı geliştirdiler. Ve bu farklı arayış dönemi Soma ile birlikte biraz daha kararsız bir hale getirdi. Stüdyo içinde farklı sesler çıkmaktaydı. Bir kısım yeni oyunlar geliştirmesinin stüdyolar için iyi olacağını düşünürken bir diğer kısım da Amnesia serisinin stüdyonun en önemli serisi olduğunu belirtiyor ve yeni bir Amnesia oyunu geliştirmekten yana oylarını kullanıyordu. Nihayetinde bir sonuç alındı ve ironik bir isimle Amnesia Rebirth doğdu. Frictional Games The Dark Descent ruhuna geri dönerek akıl sağlığı ve karanlık ışık mekaniklerini yeniden ön plana çıkardı. Ancak Rebirth hikaye anlatımını daha kişisel ve karakter odaklı hale getirdi. Özellikle ana karakterin hamileliği gibi unsurlarla koruma ve annelik korkularını işledi. Oyun 1937 yılında Cezayir çölünde uçağa düşen bir keşif ekibinin parçası olan Fransız harita ressamı Tasi Trianon'un hikayesini anlatır. Tasi uyanır, amnezi yaşarken hamile olduğunu ve ekibin geri kalanını bulması gerektiğini anlar. Tasi'nin yolculuğu TDD'deki olaylarla bağlantılı olan gizemli bir iksir etrafında döner. Tasi hem kendi amnezisi hem de gelişmekte olan çocuğuyla ilgili korkunç kararlarla yüzleşmek zorundadır. Oyun hayatta kalma içgüdüsünü, bir annenin çocuğunu koruma çabasını ve umutsuzlukla mücadeleyi vurgular. Serinin bugüne kadarki en büyük mekanik sapması The Bunker ile geldi. Oyun önceki bölümlerin doğrusal yapısından uzaklaşarak yarı açık dünya ve sürükleyici simülasyon unsurlarını birleştirdi. Kaynak yönetimi ve kalıcı ölüm riski gerilimi daha da arttırdı. Hikaye 1. Dünya Savaşı sırasında 1916'da Kuzey Fransa'da terk edilmiş bir yeraltı sığınağında uyanan Fransız bir asker olan Henri Clement'in amnezik hikayesini anlatır. Henry sığınağın elektrik jeneratörünü çalıştırmak zorundadır. Çünkü sığınak sürekli olarak onu avlayan isimsiz bir yaratık tarafından terörize edilmektedir. Oyun serinin diğer oyunlarından farklı olarak Lovecraftvari temalara daha az odaklanır ve bunun yerine savaşın yarattığı psikolojik travmayı, kapana kısılmışlık hissini ve kaynak tükenmişliğinin getirdiği çaresizliği işler. Bu saf bir hayatta kalma ve gerilim deneyimi sunar. Amnesia serisi 2000'lerin sonundaki aksiyon odaklı korku oyunlarına bir tepki olarak doğdu ve günümüzdeki pek çok bağımsız korku oyununa ilham verdi. Seri Lovecraft'ın kozmik dehşetini, gotik atmosferi ve insan psikolojisinin kırılganlığını ustaca harmanladı. Her oyun korkunun sadece görsel bir şok olmadığını, aynı zamanda kontrol kaybı, ahlaki yozlaşma ve unutuşun getirdiği kimlik kaybı olduğunu kanıtladı. Amnesia korku türünün sadece ne gördüğümüzle değil, aynı zamanda ne hatırlamadığımızla da ilgili olduğunu bize hatırlatan kalıcı bir miras bıraktı. Peki sizin en sevdiğiniz, oynarken tüylerinizi ürperten Amnesia oyunu hangisiydi? Yorumlarda belirtebilir, üye olarak sonraki videolarda seçmemiz için açacağımız anketlere katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize çok çok iyi bakın, hoşça kalın.